On bin iki yüz, on bin üç. Bu ne ya? Anneanne ya, eski para vermişsin ya. Oley be, oley be. Telefonu almak için var ya sadece üç yüz liram kaldı. Seni alacağım, seni alacağım, seni alacağım, seni alacağım. Telefonum olacak, seni alacağım.
Ne yapıyorsun lan ergen?
<laughs> Telefon için para biriktirdim, onları sayıyorum.
Oha, bu kadar parayı sen mi biriktirdin?
Evet, alın teri.
Saçmalama lan, hangi alın o? Doğru söyle, nasıl buldun onları?
Ya çalıştım, çabaladım yani. Ha, biraz babamın cüzdanından aldım. Ee, annemin çantasından biraz aldım. Ama en zoru babaannem oldu. Baksana.
Oha, o ne ya öyle?
Mor elli bin. beş yüz bin.
Yok oğlum, ne beş yüz bin, elli bin bu.
Ha, babaannemin koynunda bir sıfır gitmiş demek ki. <laughs> Bunu da eskiden elli liraya değiştireceğim. Çok az param kaldı. Telefon alacağım. <laughs> Ee, niye ya?
Telefon alacağım. He, alırsın alırsın.
Allah Allah. <laughs> Sokak röportajında çıkar telefonunu göster diyen dayılara telefonumu gösteremeyeceksem niye yaşıyorum?
Çok doğru ama beni hiç ilgilendirmiyor, ben çıkıyorum.
Nereye?
Sana ne?
Aa, ağzımdan kaçıverirse sevgilinle buluşacağın anneme doğru.
Bak seni bitiririm ha.
Aa, bitirirsin. Biz biteriz ama azalmayız kızım. Çünkü
O ne ya?
telefonum olsa fon müzik verecektim işte. Telefonum yok ya.
Ay hareketlere bak ya. Bak sen önce ablanla düzgün konuşmayı öğreneceksin, tamam mı?
Annemle de düzgün konuşabilirim. Anne derim, ablam ders çalışacağım diye sevgilisi Tuğan'la sinemaya gidiyor derim. Böyle yan yana oturacaklar derim. Ağızdan öpüşecekler derim. Sosyal mesafeyi hiçe sayacaklar derim.
Ya vallahi döverim seni Metin ha.
Ya. Ama iki yüz lira verirsen hiçbir şey demem abla.
Susacaksın.
Tamam.
Al ulan al.
<laughs> Telefon alacağım, telefon alacağım, telefon.
İnşallah aldığın gibi böyle paramparça olur yere düşer.
Anne!
Bağırmasana ya, sus.
elli lirayı da ver o zaman.
Zıkkım! Zıkkım! Anne ara! Anne, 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 anne!
Abartma ya, sadece bir kere anne dedim.
Sus Metin.
Hayır ulan sen nereye? Anne ben Eylem Nazcanlara ders çalışmaya gideceğim.
Anne ben Eylem Nazcanlara ders çalışmaya gideceğim.
Metin?
Ezberledik artık bu lafları anne.
Anneciğim vallahi ders çalışacağım ya.
Anne, iki yüz lira verirsen gerçek bilgiyi veririm sana.
Anne sakın verme iki yüz lira. Benden de sana Tuğhan'la sinemaya gideceğimi söylememem için iki yüz lira kopardı.
Ne?
Ya sen ne salaksın ya? Ben bu bilgiyi iki yüz liraya satacaktım ya. Yani olur mu böyle ya?
Aa, susun! Kimse bir yere gitmiyor. Belim koptu zaten sabahtan beri. Kalıyorsun bana yardım ediyorsun Tuğba.
Etmeyeceğim ya.
Para veririm.
Ben yaparım.
Al. Ne yapıyorsun?
Temizlik robotunuz hazır. Tozları nereye boşaltayım?
Ya oğlum yapacaksan sen de doğru düzgün yap şu temizliği.
Kaç para vereceksin?
elli lira veririm.
Ha, tamam. Ne yapacağım?
Camlar silinecek, koltuklar silinecek, yerler silinecek. Ondan sonra banyo, tuvalet tekrar yapacak. Camlar tekrar tozu alınacak. Ondan sonra komple apartman silinecek, bir de sokağın tozu alınacak.
Yemek de yaparsam altmış beşe yaparız.
Kabul.
Tamam.
Bana salak diyene bak ya, altmış beş liraya ne yapacaksın ya?
Devir çalışma devri, ne yapalım? Allah Allah.
Doğru. Ben gidip o zaman ders çalışayım. Daha çünkü üniversiteyi bitirip işsiz kalacağım.
Tamam.
Hadi git.
Aman aman basma oralara ya, yeni sildim.
Lan Allah Allah manyak.
Topunla bas.
Ne oluyor ya? Çocuk işçi mi çalıştırıyorsun gelin?
Ya yok, gönüllü işçi anne bu, para biriktiriyor senin torunun.
Ha iyi, aferin aferin, çalış, sil sil süpür.
Babaanne, e, kılamadığın namazlar varsa cüzi bir ücret karşılığı kılabilirim.
La git tövbe de, Allah Allah.
Allah Allah, ne var ya?
Tuvalet kağıdı bitmiş gelin, yedin mi ne yaptın?
He yedim anne. Akşama da yemeğini yaptım. Sen de yer misin?
Terbiyesiz konuşma. Nerede bu tuvalet kağıdı bitmiş ya?
Ben daha yeni almıştım onu. Metin?
Ben onu sattım ya.
Niye?
Yarın çok yükselmişti, ben de kara borsadan okuttum, ne var?
Ya Metin, para için yapmayacağı şey kalmadı ya.
Bazı şeyler var anne.
Çok şükür, şükürler olsun.
İyi bari.
Ya anne tamam, buralar bitti. Hadi şu altmış beş lirayı ver de hadi ben gideyim ya. Sonra yaparım.
Tamam, al, al hadi.
Telefonu alacağım, parayı biriktirdim. Telefon alacağım, telefon alacağım, alacağım.
Parayı buldu ya, götü başı ayrı oynuyor.
Telefon alacağım. Hadi bakayım. Ben gidiyorum canlarım. Şöyle gönlümce telefonumun rengini seçeyim teknoloji mağazasında.
Lan rengini seçsen ne olacak? Kapla kullanıyorsun zaten. Rengin bir önemi yok ki.
Doğru, doğru. <laughs> Heh.
Metin.